Heyelanlar oluyor. Bu kader mi sanki? Deprem oluyor da kader miydi bu? Aynı şiddette başka yere depremler oluyor. İki kişi bayılıyor da Türkiye'de yirmi bin kişi ölüyor. Kader mi bu? Bizim heyelanlardan her yıl bir sürü insan ölüyor, bir sürü toprak yok oluyor. Bu kader mi? Değil. Bu sizin kötü niyetle ya da beyinsizlikle yaptığınız çeşitli politikalar, yok imara açılan yerler, işte dereleri baraj yapma kaygılarınız, bir şeyler bir şeyler.
Yanlışlıklar.
Peki yani kim ne kazanacak buradan? Kim ne kadar para kazanabilir ki?
Kısa vadeli
Ama milyonlarca insanın geleceğiyle oynuyorsunuz.
Doğru.
Sizin kısa vadede kazanacağınız birkaç milyon doların karşılığı milyonlarca insanın geleceği ve bütün dünyanın ortak mirası olan oradaki doğa, oradaki deniz, oradaki fırtına deresi, oradaki Artvin'deki bilmem ne dereleri.
çözümler ve kısa vadeli çıkarlar.
Bütün bunlara karşı çıkmak için ne peygamber olmaya gerek var, ne filozof, ne sanatçı. Korkmamak lazım. Devlet ne için var? Bütün modern toplumda devlet benim için var ya. Topluluk için de değil, bütün halk için de değil. Ez, yani ayrı duranlar için, daha marjinal gibi duranlar için, hayatı tehlikede olanlar için devlet vardır. Ya hukuken bu böyledir yani.
Şimdi kara, toplumsal olaylara fazlasıyla bir duyarlılık var. Çernobil olayı olsun, şimdi Karadeniz otoyolu olsun.
Evet.
Çok hoş yani o halkın sesi olmak.
Ya sahil yoluyla ilgili bir sorun var. Yani iki bin yılında sahil yoluyla ilgili ses çıkarmaya başladım. Birkaç arkadaş daha. Via albümünün adının Via olmasının sebebi o sahil yoluna nazik bir tepki. Çünkü Via sahillerde yapılan bir nevi aletsiz sörf. İnsan da üzülüyor tabii yani. Ben söyledim demek istemiyorum bunu. Birçok insan belki söyledi teker teker ama örgütsüzlük kader gibi bir şey oldu Türkiye'de. on iki Eylül'den sonra iki kişinin ortak bir şey yapması suç sayıldı. Günah sayıldı hatta, yetmedi, öyle bir yerleşti. Yani yok öyle bir şey. Yan yana gelmek lazım. Şunu çok açık biliyorum. Politikacılardan, belediye başkanlarından, iş adamlarından vesaire. Herkesin işine gelen bir şey bu sahil yolu projesi. Zeka düzeyi de pek fazla yeterli olmadığı için çok rahat imza atabildikleri bir proje. Dünyanın hiçbir yerinde yoktu böyle bir şey.
Evet.
Öyle kocaman bir sahili yol yapmak için dolduruyorsunuz. Ya salaksınız, geri zekalısınız, ciddi anlamda zeka sorununuz var ya da ya da siz çok kötü niyetli insanlarsınız ve milleti salak yerine koyuyorsunuz.
Boydan boya dolduruyorsunuz.
Her ikisi de çıkıp kavga etmek için geçerli bir sebep de işte şarkıcı olmak, sanatçı olmak vesaire bazı şeyleri engelliyor.
<laughs> En fazla bir şey söyleyebiliyorsun ama bildiğim bir şey var. Bu sahiller geri gelmeyecek.
Hı hı.
Bizim orada yaşayan insanların da çok büyük kusurları var.
Evet, evet.
Ama politikacılar ve müteahhitlerin ve bürokratların suçu çok büyük. Sahiller geri gelmeyebilir ama birilerinin hayatında ilk defa bu kadar cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yedi yüz sekiz yüz sene sonra bu sahiller tekrar elimize gelecek. Ve bu insanlar yüzünden tarihin içini boşaltmış olacağız. yedi yüz sekiz yüz sene sonra sahil oluşacak.
Geleceği yönetim.
Efendim söyleyeyim, kaç bin yıldır oluşan sahilimizi yok etmiş olacağız. Siz kimsiniz ya?
Doğru.
Binlerce yılda oluşan bir şeyi siz hangi kafayla, hangi vicdanla tutup da yok edebiliyorsunuz? Bu ülke böyle bir ülke. Ve birilerinin cezalandırılması için elimden geleni yapacağım. Hangi politikacı olursa olsun. İnsanlar her taraf çöp. Ya Karadeniz öyle bir şey aklıma gelmez yani. Şöyle bir alışkanlık var, köyden kalma bir şey. Çöpler ne yapılır? Dereye dökülür.
Evet, evet.
Kafa bu kadar çalışıyor. Dere de yüz metre sonra denize kavuşuyor. Dere de evin zaten iki metre yan tarafı.
Evet. Her taraf dere. Yani köyler
Çöpleri nereye koyuyorsunuz diyorum çöpleri. Nereye olacak? Dereye atıyoruz. Bravo. Atacak başka yer yok ama. Olsun. Gidin eylem yapın, bir şey yapın ya. Belediyeye başvurun ya, çöp yeri şey yapsınlar ya, bir şey yapsınlar yani. İnsan çöpü <laughs> iki metre yanına koyar mı ya? Siz, çünkü gelenek yok, öyle bir gelenek yok. Türkiye'de gelenek her şey devlet için. Hayır efendim ya, devlet benim haklarımı korumak için var. Ben devleti korumak için ne çaba sarf edeceğim? Koskoca devlet yani.
bütün kurumlarıyla ayakta.
Evet.
Evet.
Pardon.
<laughs>
Yine şey, sanata dönelim.
Evet.
<laughs> Bu da size zorluyoruz.
<laughs> Çünkü biz <laughs> sürekli.
Şey, film müzikle devam edecek mi?
Dizi.
Evet. Dizi diyelim.
Bir ara devam etmesi mümkün değildi çünkü çok acayip bir yoğunluk vardı. Şimdi canım çekti açıkçası. Geçen Sultan Makamı'na yaptığımız müzikleri dinledim. O zamanları hatırladım. Öyle çok güzel bir senaryo çıkarsa ve bana da teklif ederseler açıkçası öyle bir şey tekrar yapmak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Çok hoş bir şey olur ama işte Sultan Makamı ayarında bir şey gerekiyor.
Bu arada bölgeyle ilgili yine bizim hasretimiz var. Gerçek bir şey yapın tabii.
Karadeniz filmi, evet.
Gerçek bir dizi.
Ama oynayanların tamamen Karadeniz
Gerçek gelenekleri e, yansıtan.
Seni oynatalım.
Yani <laughs> evet.
<laughs> olacak.